Dediğim gibi tam bir şifa deposu. Çok güzel bir çorba oluyor. Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arabaşı çorbası yapacağız. Arabaşı çorbası için malzemelerim: 3 yemek kaşığı unum var, 2 yemek kaşığı dolu dolu tereyağım var, 1 yemek kaşığı bir domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçam, 1 yemek kaşığı zeytinyağım var, hakiki zeytinyağım var. Tavuğumu ben güzelce haşladım. Tavuk bonfilemi 4 su bardağı suyla haşlayıp suyunu da aldım, oraya çıkarttım. Şimdi yemeğimize başlıyoruz. Tereyağımı güzelce tenceremin içine alıyorum. Tencerem zaten ısınmıştı. Hakiki zeytinyağımı da koyuyorum. Eriteceğim. Daha sonra hemen unumu ekleyeceğim. İyice unumu kavuracağım. Unumun kokusu çıktıktan sonra salçalarımı sırayla atacağım. Biber salçamı, domates salçamı. Böyle devam edeceğiz. 3 yemek kaşığı unu tencereme aldım. İyice kavuruyorum. Unumun kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Evet, unumuzu iyice kavurduk. Kokusu çıktı. Şimdi hemen biber salçamızı, önce domates salçamızı, daha sonra biber salçamızı atıyoruz. İyice gene kavurmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi salçalarımızı da iyice kavurduk. Artık ben yavaş yavaş et suyumu koyacağım. Karıştıra karıştıra. Bir yandan karıştıracağım.
Evet, gördüğünüz gibi arabaşı çorbam gayet güzel oluyor. Kaynamak üzere. Benim biber salçam Urfa'dan geldiği için acısı gayet yerinde. O yüzden ayrıdan acı biber koyma ihtiyacı hissetmiyorum. Tuz da koymadım farkındaysanız şu ana kadar. Çünkü ben tavuğumu haşlarken zaten tavuk suyuma yeterli miktarda tuz koymuştum. Böyle kaynıyor. Ben de bir yandan haşlamış olduğum tavuklarımı şöyle küçük parçalara böldüm. Eşit miktarlarda. Şöyle ditmek istiyorum. Küçük küçük. Şöyle kabıma şöyle yapayım. Çorbam orada kaynıyorken ben de haşlamış olduğum tavuklarımı didiyorum. Bu çorba tam bir şifa deposu. Gerçekten çok lezzetli ve güzel oluyor. Özellikle hastalandığımız zamanlarda benim çocuklarımın ilk istediği çorbalardan biri arabaşı çorbası. Evet, gördüğünüz gibi çorbamız çok güzel kıvam aldı. Bakın 10 dakika kaynattım iyice. Şu an ditmiş olduğum tavuklarımı şöyle azar azar atıyorum içine. Biraz da böyle kaynatacağım. Zaten çok güzel yoğunlaştı. Şimdi tavuklarımla birlikte biraz daha yoğunlaşacak. Dediğim gibi tam bir şifa deposu. Çok güzel bir çorba oluyor. 5 dakikada böyle kaynasın. Daha sonra servis yapacağım. Evet, çorbamız çok güzel oldu. Artık servis aşamasına geçiyorum ben. Çünkü kıvamı çok güzel oldu. Pişmesi çok güzel oldu. Ocağımın altını kapatayım. Bakın şöyle kıvamını size de göstereyim. Gerçekten tam bir şifa deposu.
Evet. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Afiyet olsun.